Yağmur kızım, bu odanın hali ne böyle?
Oğlum istiyorum.
Sen buraları nasıl dağıttın, bu hale getirdin kızım ya? Şimdi bu oyuncakları nasıl toplayacağız biz şimdi?
Anne. Anne, anne.
Efendim?
Oğlum, oğlum, ben istemiyorum.
Yağmur, bir de oyuncak kutunun içine girmişsin.
Anne istemiyorum.
E, oyuncakları toplamayacak mısın?
He, şimdi.
Hadi çık oradan, oyuncakları topla hadi kızım.
Ben istiyorum. Bunu musun?
Hadi Yağmur, kalk kızım. Hii, ne hale getirmişsin buraları.
Anne.
Efendim?
Onu
Ama böyle olmaz ki Yağmur.
mesela.
Topla bakayım. Hadi. Hadi kızım.
Neyse.
Hadi topla oyuncakları.
Anne, anne. He.
Evet arkadaşlar, biz her gün böyleyiz.
Anne.
Hep böyle dağıtıyor.
Anne ben beslemek istiyorum.
Ama toplayalım, buraya düzenleyelim.
Anne.
Efendim?
Ama ben sevmeyeceğim ya.
Çok yaramazsın. Aa, sokmuyoruz ağzına. Hadi topla.
Aa, tamam.
Topla kızım. Topla annem, hadi. Çabuk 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 çabuk.
Anne tamam istemiyorum.
Topla. Hadi gel beraber toplayalım o zaman. Hadi. Hadi ben sana yardım edeyim Yağmur. Evet. Topla kızım. Aferin sana.
Ben de istiyorum.
Topla.
Anne.
Efendim.
Duyamıyorum.
Topla. Toplayalım.
Anne uyanı
Topla kızım, topla. Bak bak bak. Sen ayrı topla, ben ayrı toplayayım.
Anne şimdi.
Efendim.
Ya.
Köpek oraya konmaz. Şimdi köpeği koyarsak oyuncaklar sığmaz.
Anne. Anne.
Topla anneciğim. Hadi. Hmm. Burayı mis gibi yapacağız şimdi arkadaşlar.
Anne. Anne, bunu söylüyorsun.
Evet. Onu böyle koyalım şimdilik.
Anne, hadi. Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Hadi kızım topla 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 topla. Çok kötü yapmışsın.
Anne, anne.
Düştü mü bebek? Ayağını mı vurdun?
Anne.
Tamam.
Anne.
Hadi gel şimdi oraya geçelim. Oraya geç. Koş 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 koş. Topla, bunun içine koyalım.
Anne şimdi.
Hadi gel buna koyalım.
Çabuk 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 çabuk. Yağmur sen buraları ne yaptın? Tamam hadi küsme yok, topluyorsun.
Anne.
Evet.
Melisa.
Evet, çabuk çabuk kızım çabuk. Odamız çok pis olmuş.
Wow. Anne düşünüyor.
Hmm, çabuk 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 çabuk.
Anne o.
Efendim.
Bunu.
Topla gel. Gel buraya koydum. Gel gel gel. Evet hemen toplayalım. Hemen toplayalım.
Anne oluyor.
Evet. Evet kızım.
Anne biliyor.
Evet anneciğim. Hadi çabuk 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 çabuk.
Anne, anne sesi.
Evet meleğimle biz oyuncak topluyoruz arkadaşlar.
Anne.
Evet.
Anne olması bilmiyor.
Tamam maymuna sonra mama yediririz ama biz ilk önce odamızı temizlememiz gerekiyor kızım. Evet. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çok kötü dağıtmışız ya. Evet.
Anne bu şimdi.
Evet. Ay çok temiz oldu. Teşekkür ederim.
Anne, o bir şey olmaz.
Evet, evet. Çok temizledik biz buraları arkadaşlar.
Anne siliyor.
Evet. Evet. Ne yaptık? Mis gibi oldu. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Yap. Görüşürüz.
Hmm.